Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün size bir vapur yolculuğundan ve o yolculuktan bana kalan bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Dün Bostanlı Üçkuyular arasındaki arabalı vapur seferini yaptım. Bu vapur yolculuğumda ki daha önceleri bindiğimde de bir vapur kütüphanesini görmekteydim. Ancak Covid'den dolayı açık değildi. Dün ilk defa açık olduğunu fark ettim. Ve kitapları incelerken Sunay Akın'ın Bir Çift Ayakkabı kitabını gördüm. Onu edinmek istedim. Görevli kişiye nasıl alabileceğimi sorduktan sonra kitabı aldım. Nasıl geri verebileceğim konusunda da iskelelerde bir kutu olduğu ya da vapura bindiğimde tekrar aynı görevliye verebileceğim söylendi. Yolculuk esnasında kitabı okumaya başladım ve çok enteresan bir ilk yazıyla sizi tanıştırmak istiyorum aslında. Yani ilk anlattığı şey gözleri oyulan freskler. Burada hepsini okumayacağım. Bir kısmını seslendirmek istiyorum. Anadolu'nun yatmasak da kalkmasak da bizim olan köy evlerinden birine doğru yaklaşıyoruz. Vakit gece yarısından sonra. Karı koca uyumuşlar çoktan. Daha doğrusu adam uyumuş. Kadın kocasının rüya denizinde kulaç attığından emin olmak istiyor. Yataktan usulca doğruluyor ve elbiselerini usulca giyerek ses çıkarmasın diye yatmadan açık bıraktığı pencereden bahçeye atlıyor. Kadının gönlü başka bir adamdadır ve aşığı bir ağacın altında onu beklemektedir. İki sevgili kararlıdır. Bu gece kaçacak, kimsenin kendilerini bulamayacağı bir yerde yeni bir hayat kuracaklardır. Birkaç saat sonra koşmaktan yorulan iki sevgili nefes nefesedir. Soluklanmak için verdikleri ilk molada kadın evden kaçtığından beri ayakkabısının içinde bir şeyin kendisini rahatsız ettiğini söyleyerek elini çıkardığı ayakkabının içine sokar. Kadın avuçlarında tuttuğuna inanamaz. Elinde bir tomar para vardır.
Kadının geride bıraktığı kocası her şeyin farkındadır. Ama der kendi kendine, bu kadının bende emeği var. Çamaşırlarımı yıkadı, banyoda sırtımı sabunladı, önüme sıcak çorba koydu. Ya bana evde muhtaç olmasın. Geride bırakılan koca parasının bir kısmını kendini terk eden karısının giderek uzaklaşan adımlarının içine koyar. Töre ve namus cinayetlerinin gazete sayfalarından eksik olmadığı ülkemizde unutulmaması, öne çıkarılması gereken işte bu ayakkabı öyküsüdür. Ahmet Kutsi Tecer'in Orada Bir Köy Var Uzakta şiirindeki lirizmi kavrayamadan onu Anadolu'dan uzak, kırsal kesimdeki hayata uzaktan bakan biri olarak algılamak büyük bir hatadır. Ben ömrümün sonuna kadar Anadolu'yu dinleyeceğim ve onun sesini dinletmeye çalışacağım diyen Tecer, ülkeyi neredeyse köy köy gezmiş ve pek çok halk şairini ortaya çıkarmış, topluma kazandırmıştır. O halk şairlerinden biri de muhtaç olmasın diye parasını evden kaçan karısının ayakkabısının içine koyan terk edilmiş koca, yani Aşık Veysel'dir. Metin Erksan 23 yaşında genç bir yönetmenken Aşık Veysel'in hayatını filme çeker. Senaryosunu Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun yazdığı filmde bir başka adamla kaçan kadının öyküsü son derece usta bir anlatımla sunulur izleyiciye. Kaçan iki sevgili Kapadokya'ya gelir ve gece terk edilmiş bir kilisede gizlenirler. Adam sabah kasabaya gidince kadın tek başına uyanır. Kilisenin duvarlarında İsa peygamberin gözleri oyulmuş resmini görür. Anadolu'da resmin günah olduğuna inanan Müslümanlar canlılıklarını kaybetsin diye kiliselerin duvarlarındaki fresklerin gözlerini oyarlar. Metin Erksan bu müthiş sahneyi şöyle anlatır. Kız uyanır uyanmaz karşısında Veysel'i görmüş gibi oldu. Birden bir çığlık attı. Ayağa kalktı, sağa koştu, duvarda altı Veysel ona bakmakta. Sola koştu, orada da gözleri olmayan altı havari ona bakıyor. O sahnede kızın telaşıyla birlikte orkestra eşliğinde Ruhi Su'nun sesinden Pir Sultan Abdal duyulur. Eğer Erksan'ın Veysel'in anlattığı, hayatını anlattığı Karanlık Dünya filmini izleyecek olursanız, ne yazık ki yukarıdaki sahneyi göremeyeceksiniz. Çünkü bu sahne sansür kurulu tarafından makaslanmıştır.
Zaten filmin adı da Dünya Karanlık Olur mu denilerek Aşık Veysel'in hayatı olarak değiştirilmiştir. Oldu olacak şunu da yazalım. Sansür kurulu tarlaların göründüğü sahnelerde başakları çok kısa ve cılız bularak Türk topraklarının böyle bereketsiz olamayacağı gerekçesiyle o sahneleri filmden kaldırır. 1952 yılında çekilen filmde Aşık Veysel'in yaşadığı Sivas'ın Şarkışla ilçesindeki son derece gür ve bereketli hasat sahnelerine aldanmayın. Bu sahneler o yıllarda Amerika propagandası için çekilen filmlerden kesilerek Aşık Veysel'in hayatına eklenmiştir. O yerler Sivas değil, Amerika'nın Hudson Ovası'dır. Bu çok etkilendiğim anlatıyı size de aktarmak istedim. Hatta birazdan bu filmi araştıracağım. İnşallah bulabilirim. Gerçi Sunay Akın'ın bahsettiği gibi belki de o sahneyle karşılaşamayacağım ama onu hayal edeceğim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'la kalın.